Bilginin Kaynağı ve Nerede Nasıl adlı YouTube kanallarından herkese selamlar arkadaşlar. Bismillah diyerek bugünkü videomuza başlayalım. Bugün sizlere hangi videoyu anlatacağım arkadaşlar? Bugün sizlere grafiklerle ilgili güzel bir grafik anlatacağım. Aroon indikatörü. Biz bu indikatörü 3 şekilde ele alacağız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken videoyu sakince, dikkatlice izlemek. Anlamadığınız yerde durdurun. Videoyu tekrardan geriye sarın. Bunu aynı şekilde Nerede Nasıl adlı YouTube kanalımda da anlatmıştım. Orada 13 dakika sürmüştü. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size sadece şunu demek istiyorum. Borsayı öğrenmek istiyorsanız onlarca değil, 20 tane değil, yüzlerce video izlemeniz lazım ki tecrübe kazanasınız, bilgi sahibi olasınız. Ben bile her geçen gün yeni yeni şeyler öğreniyorum. Çünkü borsa her zaman değişiyor. Ben bugün aroon indikatörü ile ilgili bu bir şey anlatırım size. Yarın bir bakarsınız başka bir şey eklenmiştir, değişmiştir. Yani kısacası borsa ile ilgili sürekli bir şeyler öğrenmek için araştırın. Yani gelip de bana borsanın saatini sormayın. Komisyon oranı nedir diye sormayın. Çünkü ben bunları zaten videoda anlattım. Bir de son olarak bundan sonra sadece abone olan takipçilerime faydalı olabilmek için sadece onların yorumuna cevap vereceğim. Yorumlardan filtreyle kanala abone olanlar diyorum. Sadece kanala abone olanların yorumunu görüyorum. Bu sayede onların sorularına daha çabuk cevap veriyorum. Şimdi gelelim aroon indikatörümüze. Aroon indikatörümüzü ne şekilde inceleriz? Şimdi ben buradan geri çıkacağım. Ekran biraz küçülecek 2-3 saniyeliğine. Gördüğünüz gibi Z borsaya girdim. Artık siz hangi hisseyle çalışıyorsanız, daha doğrusu yatırım banka hesabıyla çalışıyorsunuz. Daha sonra herhangi bir hisseyi tıklıyorum arkadaşlar. Bu Ziraat Mobil uygulaması bu arada. Gördüğünüz gibi satın yanında ekranın yan yatır tuşu var. Şimdi ekranımız normale dönmüştür. Ekranımızı yan yatırdıktan sonra sağ alt köşede gördüğünüz gibi alt ve üst diye sekme var. Buradan alttan değiştiriyorum. CCI, stoch, TS, TFS falan, bir de aroon. Geldik mesela Aroon'a. Bugün aroon grafiğini ele alacağız. Bu grafik çok önemli arkadaşlar. Neden? Bir iki tane teknik bilgi verelim. Aroon'un anlamı ne arkadaşlar? Sanskritçe'de erken şafak ışığı. Şimdi erken şafak ışığı ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Diyor ki bu size erkenden bilgi verir. Hani gün doğunca böyle günün ilk ışıklarını görürsünüz ya. Aynı o mantıkla bu size bir hisse hakkında çabucak bilgi vermeyi sağlar. Yani bakalım hissenin gidişatı nedir? Şimdi bir iki teknik bilgi okuyacağım bilgisayardan kaydettiğim ve onu daha sonra buradan sizlere göstereceğim. Aroon indikatörü hesaplanırken en yüksek fiyatların periyotları ile en düşük fiyatların periyotları karşılaştırılır ve bu iki göstergeden oluşur. Biri en yüksek X periyotlarını yani aroon Up. Şöyle bakın herhangi bir yere tıklıyorum ekranda. Kalemle de göstereyim. Bakın burası aroon Up olmayan yere geldik. Göstereyim baştan. Heh. Bu sefer de aroon Lower yok. Tamam, şimdi oldu. Bakın burada aroon Upper var. Burada da aroon Lower var. Fiyat değerleri. Yani bu iki tane çizgi, mor olan şurada, kırmızı olan da yine burada arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ne demiştik? X yani aroon up ve en düşük değeri gösteren mor renkteki aroon down çizgileri 0 ile 100 arasında stoch. Yani stoch da ayrı bir indikatörümüz bizim. O neredeydi? Bolinger, EMA, TS. Bakın bu stoch da ayrı bir grafik. Bunu da göstereceğim size. Bununla Aroon'un bir bağlantısı var. Şimdi burada arkadaşlar aroon indikatöründe dikkat etmemiz gereken 3 rakam var. Bakın biri burada, biri burada. Bu da ortalaması. Şimdi burada 0 değeri önemli, 30 değeri önemli, 70 değeri önemli. Bir de 100 değeri önemli arkadaşlar. Bu 3 değeri aklımızda tutalım. Şimdi ben size bu 3 değeri nerede ne şekilde kullanacağız ona değineceğim. Bu arada indikatörler çok basit arkadaşlar. Hiç gözünüz korkmasın. Tek yapmanız gereken izleyip pratik yapmak. Şimdi bu hisseler alındığı zaman arkadaşlar bakın şurada sol alt köşede bir gün yazıyor. Tıkladım ben. Burada ister günlük ister haftalık seçersiniz. Ben sizin için günlük seçtim. Zaten Aroon'da bunu sizin için incelerken 14 gün zamanlık periyodunda eğer hisse günü 14 gün boyunca en yüksek değerden kapanmışsa aroon up değeri 100 olur. Mesela ben size bir tane aroon up değeri bulayım 100 olan. Nerede? Şöyle gelelim. Heh. Bakın mesela. Burada aroon up değeri 100 ise yani şu yeşil çizginin olduğu yerde bu 14 gün öncesinde en yüksek yüzü ilk defa burada görmüş demektir arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Birinci şey bu. Veya 14 gün periyot boyunca hisse senedi en düşük fiyattan kapanmışsa 14 günlük fiyatta en düşük şey bulalım. Aroon lower'ı 100 bulacağız arkadaşlar. Şöyle ilerliyor. Bulduk. Bakın mesela o da burada. Yine şu yeşil çizginin olduğu yerde ikinci ayın 2020'sinde bakın aroon lower'ımız 100. Demek ki neymiş? Buradaki en düşük hisse şeyini kapatmış. Bakın kapanış fiyatı da bu. Tek tek kapanış fiyatlarını göstermeyeceğim. Şu anda merak etmeyin. Birazdan size aroon indikatörünü nasıl yorumlayacaksınız ona da geleceğim. Şu an teknik birkaç şey gösteriyorum size. Aroon'da 0 demiştik. Aroon Up'ta 0 olabilir ama bakın şu anda aroon Upper sağ üst köşede yazıyor kırmızı bir şekilde 24 yazıyor arkadaşlar. Fiyatlar hiçbir dip oluşturmamışsa aroon Down 0 olabilir. Aroon Down'ın veya aroon Upper'ın 0 olması demek arkadaşlar. Bakın şöyle ilerliyorum. Gördüğünüz gibi aroon Lower yok burada. Yani değeri 0. Tamamıyla düşmüş. Şimdi ilerliyorum. Bakın aroon Lower 100 oldu. Birazdan Upper gidecek. Bakın Upper gitti. Şu anda aroon Lower var sadece. Yani bu hisse artık iyice düşecek sinyalleri veriyor size. Geleceğiz. Az kaldı. Bir iki tane cümlem kaldı.
Hatta gelmişiz. Şimdi biz bu indikatörü nasıl yorumluyoruz? Aroon indikatörü 3 temel yorumu vardır. 0 ve 100 sabit hareket, aroon up ve aroon down paralel hareketi ve aroon up ve aroon down'un birlikte kesiştiği nokta. Bunlardan birincisi 0 ve 100 sabit hareketi. Şimdi arkadaşlar, eğer aroon upper şu an burada gördüğünüz gibi değeri 100 ise ve aroon lower 0 veya 0'a yakın ise, yani şöyle diyeyim 30 ile 0 arasındaysa, aroon lower için kullanıyorum. Yani şu an burada 0 olduğu için yok ya. Eğer aroon upper 100 değerinde yakın ise ya da şöyle diyeyim 70 ila 100 değeri arasında ise, şöyle araya da çizgi çizeyim ki karışmasın, ve aroon lower değeri ya da aroon down değeri 30 ile 0 arasında ise bu hisse size yükselecek sinyali veriyor. Peki bakalım 10.95 ile kapatmış. İlerleyelim azıcık. 10.30'ları görmüş. 18'leri görmüş. 10,08'leri, yani öyle diyeyim. Bakın ondan sonra tekrar düşüşe geçmiş hafiften. Bakın böyle ilerliyor. Daha sonra zaten buralara geliyor. Şimdi tam tersi var arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Eğer aroon lower değeri 100'ü görmüş mü? Görmüş. Peki aroon upper değeri ne arkadaşlar? 70'in altında. Hatta 0'a bayağı yakın. Yani 30 ile 0 arasında resmen. Bu da ne demek arkadaşlar? Bu hisse düşüşe geçecek sinyali veriyor arkadaşlar. Bakalım hissemiz 9.6'dan kapatmış. İniyor 9.5, 9.4, 9.3, sonra yükselmiş bir ara. Bakın 8'lere geldi. 8.3 oldu, 2 oldu, 7'lere geldi. Gördüğünüz gibi düşüyor. Tabi bu indikatörü yorumluyoruz ama hiçbir şey garanti değildir. Yani biz bu şekilde yorumladığımız zaman bir bakarsınız tam tersi şekilde ya yükselmiştir ya da düşmüştür. Aroon upper değerini gösterdim. Yükseliş ve aroon lower değerini de gösterdim. Bu da düşüştü. Şimdi paralel hareket nedir ona bakalım arkadaşlar. Paralel hareket dediğimiz olay, kalemle şuradan göstereyim size. Şu aşağıda okun orada kırmızı ve mor çizgiye baktığınız zaman ikisi de şu şekilde gitmeye çalışıyor aşağıya doğru. Bu durumlarda arkadaşlar hisse ya kendini sabitlemeye çalışıyordur. Sabit diyelim şuraya. Hisse ya kendini sabitlemeye çalışıyordur ya zararını sabit tutmaya çalışıyordur ya da karını sabit tutmaya çalışıyordur. Kısacası burada bir fiyat sıkışması oluyor arkadaşlar. Bu fiyat sıkışmasında ne demek oluyor? Hisse kararsız, ne yapacağına karar veremiyor. Zararını düşürmeye çalışıyor veya karını sabit tutmaya çalışıyor. Teknik olarak okuyacak olursak birbirine paralel hareket ediyorlarsa bir sıkışma periyoduna işarettir. Bu durumda iki indikatörden birinin değeri 0'a veya 100'e ulaşıncaya kadar sıkışık piyasa devam edecek. Yani bakalım şimdi burada sıkışık piyasa devam ediyor. Bakalım bu hisse Upper'a mı, yani bu aroon upper'a mı gelecek, yani hissenin yükselişine mi işaret edecek yoksa düşüşüne mi işaret edecek? Hissemiz şu anda 10.70. İlerleyelim. Bakalım aroon Upper'a bakıyoruz sağ üst köşeden 76, 72, 68 ve 100 oldu. Demek ki bu sıkışıklık hissenin yükseleceğine işaretmiş arkadaşlar. Bakın hissemiz 10.6 ile kapatmış. 11, 12, 13, 14 ve şu anda 16 ile kapatmış. Gördüğünüz gibi aroon grafiği indikatörü şurada bize doğru mesajı verdi. Ve bu esnada hisse alanların hepsi çok büyük bir kâra geçti arkadaşlar. %50 bir kardan bahsediyoruz. Peki şimdi son olarak burada gördüğünüz gibi kesişme noktaları var arkadaşlar. Bu kesişme noktaları nelerdir? Eğer burada bakın kalemle tekrar göstereyim. Şu birinci noktamıza baktığımız zaman kırmızı çizgi yukarıya çıkıyor değil mi? Kırmızı çizgi mor çizgiyi kesmiş. Yani yükselen kağıt düşen kağıdı kesmiş. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu hisse yukarı eğimli, bu hisseyi al uyarısı veriyor size. Peki daha sonrasında tam zıttı bir duruma gelelim. İkinci noktamıza bakalım arkadaşlar. Bu sefer mor çizgi yani düşük çizgisi bizim kırmızı çizgimizi yani değerin pozitif değerini, hissenin pozitif değerini kesmiş. Bu da diyor ki bu hisse düşecek, sen bu hisseyi bir an önce sat uyarısı veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesişmeyi de anlattık size. Aşağı doğru iniyorum. Notlarıma da son bir kez bakıyorum. Aroon trendin varlığı ile ilgilenen grafiklerden biridir. Bunu dedik. Aroon en düşük veya en yüksek seviyeyi 14 gün içinde zamana göre böler. Onu da değiştirdik. Aroon up 70-100 seviyesi al. Mesela bakın. Eğer aroon upper değeri 70 ile 100 arasında sabit bir şekilde duruyorsa, yani pozitif bir şekilde hep aynı hizada kendini koruyorsa bu hissenin ilerleyen zamanda da yükseleceğine işarettir. Bu hisseyi alın demektir. Ama aynı şekilde aroon lower, şöyle kaleme alayım. Tam tersi arkadaşlar, aroon lower değeri de 70'ten yüksek ve kendini koruyorsa, yani bakın şurada yükselişe geçmiş gördüğünüz gibi. Değerleri neymiş oraya bakalım. Grafiğe tıkladım. Bakın aroon lower. Gel şuraya. Bakın aroon lower çok yüksek iken Aroon Upper'da tam tersi düşük. Bu da ne demektir? Diyor ki bu hisseyi sat. Bu hisse düşecek diyor ki gerçekten baktığımız zaman da bir düşüş eğilimi olmuş. Ama tabi her zaman bu şekilde olmayabilir arkadaşlar. Grafikler uzun ve karmaşık olabiliyor. O yüzden kafanıza takılan her şeyi yorumlara yazın. Bu şekilde açıklamam lazımdı. Çünkü sadece bunu böyle yapınca böyle oluyor deyince anlaşılmıyor arkadaşlar. Zaman ayırıp emek sarf etmeden hiçbir şey öğrenilmez. Sağlıcakla kalın.